Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Ve ufevvidu emri ilallah. İnnallâhe basirun bil ibad. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Subhaneke la fehme lena illa ma fehhemtena inneke entel cevvadul kerim. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala Habibina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina ve şefii zunubina Muhammed. Allahümme fasalli ve sellim ve zid ve barik ala seyyidina ve habibina ve şefi'ina ve mevlana Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. قال الله تعالى في محكم كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. Sadakallahul azim. Aziz ve değerli müminler, inşallah bugünkü vaazımızda ilahi imtihan, musibetler ve bunlara karşı sabır gösterilmesi konusu olacaktır. Müminler, zaman zaman insanlar deprem, sel felaketi gibi tabii afetlere maruz kaldıkları gibi ölüm, hastalık, yaralanma, zulüm, şiddet ve benzeri afetlere de maruz kalabilmektedir. Hakeza bu afetler değerli müminler olduğu gibi bazen de fitne, fesat, terör ve sosyal afetler de günümüzde olan afetler arasında sayılabilir.
Yüce Allah Celle Celaluhu bizleri dünyaya imtihan için gönderdiğini ve bizleri bu imtihan dünyasında muhakkak bir şekilde bazı sıkıntılarla, musibetlerle imtihan edeceğini ifade etmiştir. Okuduğum ayet-i kerimede Allah Celle Celaluhu şöyle buyuruyor. وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ, sizi muhakkak ki imtihan edeceğiz, deneyeceğiz. Bir şeyin, bir şeyle imtihan edeceğiz. Minel havfi, açlıkla, vel cu'i, değerli müminler, ve minel havfi, korkuyla, vel cu'i, açlıkla, ve naksın minel emvali, mallardan eksiltmek suretiyle, vel enfusi ve semerat, canlardan da eksiltmek suretiyle, Allah Celle Celaluhu nimetlerden eksiltmek suretiyle, ürünlerden eksiltmek suretiyle bizleri imtihan edeceğini ifade ediyor. وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ, sabredenleri müjdele diyor Allah Celle Celaluhu. Yani değerli müminler, bu musibetler karşısında, bu imtihan sürecinde eğer kul sabrederse, eğer kul isyan etmezse, Allah'ın bu yaptığı, bu verdiği imtihan karşısında gerektiği gibi sabırla karşılarsa değerli müminler, ne diyor Allah? Onlara o sabredenleri müjdele. Onlara müjdeler var diyor. Peki bunlar nasıl sabrediyorlar değerli müminler? Nasıl, ne yapıyorlar? Onlar bu imtihan sürecinde şikayet etmez, sabır gösterir ve şöyle der. اَلَّذ۪ينَ اِذَا أَصَابَتُهُمْ مُصِيبَةٌ قَالُوا اِنَّا لِلّٰهِ وَاِنَّا اِلَيْهِ رَاجِعُونَ. Onlar ki imtihan sürecinde sıkıntı karşısında biz Allah'ın kullarıyız, biz Allah'a aidiz, biz Allah'ın kuluyuz ve dönüşümüz de yine Allah'a olacaktır demek suretiyle ne yaparlar? Bu değerli müminler sıkıntılar karşısında sabır gösterirler. Allah Celle Celaluhu değerli müminler açlıkla ve korkuyla imtihan konusunda bizlere bir şehri örnek veriyor. وَضَرَبَ اللّٰهُ مَثَلًا قَرْيَةً كَانَتْ آمِنَةً مُطْمَئِنَّةً. Allah bizlere bir şehri örnek veriyor. Bu şehir değerli müminler hangi şehirdir? Mekke şehridir. Kânet âmineten mutmainne. Bu şehir güvenli bir şehirdi. Bu şehir huzurlu bir şehirdi. Yâtîhâ rizkuhâ ragaden min kulli mekân. Bu şehre her yerden rızkı bol bol geliyordu değerli müminler. Peki ne yaptı bu şehre halkı? Hazreti Muhammed aleyhissalatu vesselama karşı geldi.
Aynı zamanda Allah'ın gönderdiği ilahi mesaja karşı geldi. Bu konuda Allah'ın elçisine sıkıntılar yaptılar. Allah ne yaptı buna karşılık? فَأَذَاقَهَا اللّٰهُ لِبَاسَ الْجُوعِ وَالْخَوْفِ بِمَا كَانُوا يَصْنَعُونَ. Onların bu yaptıkları yanlışlardan dolayı, Allah'ı inkarlarından dolayı, putlara tapmakta ısrarlarından dolayı Allah onlara açlık ve korkuyu tattırdı değerli müminler. Mekke'ye yedi yıllık bir kıtlık verdi Allah Celle Celaluhu. Ondan sonra Müslümanların gücünü arttırmak suretiyle, onların sayısını arttırmak suretiyle değerli müminler ne yaptı? Her geçen gün Mekkeli müşriklerin korkularını arttırdı. İşte Allah Celle Celaluhu bizlere burada bir mesaj veriyor. Eğer ki Allah'ın nimetlerine nankörlük edilirse Allah muhafaza, değerli müminler ne olur? O zaman Allah Celle Celaluhu'nun da gazabı gelebilir. Peki bunun dışında Allah Celle Celaluhu değerli müminler imtihan sürecinde neler yapabilir? Kur'an-ı Azimüşşan'da Yüce Allah Celle Celaluhu bizleri imtihan edeceğini ifade ediyor. Bazen zenginlik imtihan aracıdır, bazen fakirlik imtihan aracıdır, bazen makam mevki imtihan aracıdır değerli müminler. Yani dünyada iken Müslüman, mümin her zaman, her yerde, her halükarda imtihan sürecinde olduğunu unutmaması lazımdır. Yani Müslüman kendisine Allah'ın verdiği güzelliklerin de imtihan aracı olabileceğini bilmesi lazımdır. Bu konuda bakın Yüce Allah Celle Celaluhu ne buyuruyor? فَأَمَّا الْاِنْسَانُ اِذَا مَا ابْتَلَاهُ رَبُّهُ فَأَكْرَمَهُ وَنَعَّمَهُ فَيَقُولُ رَبِّي أَكْرَمَنِ. Allah Celle Celaluhu bir kuluna nimetler verdiği zaman, güzellikler verdiği zaman, ona imkanlarını artırdığı zaman, onun rızkını bol bol verdiği zaman ne yapar kul? Der ki Rabbim işte bana ikramda bulundu. Allah bana demek ki hak ediyorum ki veriyor. Halbuki imtihan. فَأَمَّا الْاِنْسَانُ اِذَا مَا ابْتَلَاهُ رَبُّهُ. Allah Celle Celaluhu verdiği zaman imtihan için veriyor. Bakayım bu kulum zekat verecek mi?
Bakayım bu kulum sadaka verecek mi? Bakayım bu kulum fakirleri, yetimleri, miskinleri gözetecek mi? Bakayım bu kulum verdiğim nimetlerin karşılığında fakirleri, yetimleri, miskinleri, zorda kalanları gözetmek suretiyle şükrünü eda edecek mi? Evet, Allah'a şükürler olsun diyeceğiz değerli müminler. Hem sözde şükür olacak hem de icraatla şükür olacak. Kul burada Allah'ın verdiği nimetlerle Kur'an kurslarına mı yardım eder? Fakirlere mi yardım eder? Camilere mi yardım eder? Hastalara mı yardım eder? Artık aklınıza ne gelirse değerli müminler, onlara yardımcı olmak suretiyle ne yapar? Allah'ın verdiği bu imtihana, bu nimetlere karşılık gerektiği gibi şükrünü eda etmek suretiyle kıyamet gününe hazırlığını yapar. Hem dünyevi anlamda yaptığı bu güzellikler sayesinde bol bol nimetlenir, hem de değerli müminler ahirette de Allah'ın izniyle yaptıklarının karşılığını, mükafatını fazlasıyla alır inşallah. Ve emmâ izâ mebtelâhu. Yine Allah bir kulunu imtihan etmek için fekadere aleyhi rızkahu. Rızkını daralttığı zaman, rızkını azalttığı zaman, imkanlarını zayıflattığı zaman feyekulu Rabbi ehanen. Rabbim beni aşağıladı diyor. Halbuki değil değerli müminler, bakın yine Allah buyuruyor. İmtihan etmek için Allah ne yapabilir? Rızkımızı kısabilir. İnsanın rızkını daraltabilir. İmkanları azaltabilir. Mesela bir çiftçi her sene aldığı ürünlerden daha az alabilir değerli müminler. Burada bu kul ne yapacak? İsyan etmeyecek. Sıkıntı yapmayacak. İmtihan sürecinde olduğunu bilecek ve yine ne yapacak değerli müminler? Rabbinin bu verdiklerine karşı sabır gösterecek ve inna lillahi ve inna ileyhi raciun demek suretiyle Allah'ın bu imtihanını sabırla karşılayacak değerli müminler. İşte böyle Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme Allah buyuruyor. وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ. Sabredenleri müjdele ey Muhammed. Onlar ki onlar ki başlarına bir musibet geldiği zaman inna lillah, biz Allah'ın kullarıyız ve ona döneceğiz diye ve inna ileyhi raciun, dönüşümüz de yine Allah'a olacaktır demek suretiyle ne yaparlar değerli müminler? İmtihan sürecinde bilinçli davranırlar.
Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor. Müslümanın başına gelen her musibet ya onun bir günahını değerli müminler temizler ve yahut onun derecesini yükseltir. Çünkü Allah Celle Celaluhu kuluna bir musibet verdiği zaman değerli müminler, eğer ki kul isyan etmezse, eğer ki kul bu musibete karşılık sabır gösterirse ve Allah Celle Celaluhu'na karşı elinden geldiğince değerli müminler sabırla gösterdiği gibi şükürle de karşılık gösterirse Allah ona ne yapacaktır? Mükafatını fazlasıyla verecektir. Bakın Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor. مَا مِنْ مُصِيبَةٍ تُصِيبُ الْمُسْلِمِ اِلَّا كَفَّرَ اللّٰهُ بِهَا عَنْهُ حَتَّى الشَّوْكَةُ يُشَاكُهَا. Müslümana fenalık, hastalık, keder, hüzün, eza, cefa ne olursa olsun herhangi bir sıkıntı geldiği zaman Allah Celle Celaluhu onun hatalarını, günahlarını bunlara karşılık bağışlar ve inşallah değerli müminler onun derecesini yükseltir. Hatta bir dikenin dahi ayağına batması bir Müslüman için günahlarına kefaret olabilmektedir. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem böyle buyuruyor. Yine değerli müminler bir hadisi daha zikredip sizlere inşallah vaazımı bitirmek istiyorum. Resulullah buyuruyor: مَا مِنْ مُسْلِمٍ يُشَاكُ شَوْكَةً فَمَا فَوْقَهَا إِلَّا كُتِبَتْ لَهُ بِهَا دَرَجَةٌ وَمُحْيَتْ عَنْهُ بِهَا خَطِيئَةٌ. Müslümana bir diken bassa, hatta daha küçük bir şey dahi Müslümanın başına gelse veyahut yani dikenden de daha küçük bir şey bassa değerli müminler, Allah o bu yüzden onun manevi anlamda derecesini yükseltir ve aynı zamanda onun bir günahını ne yapar değerli müminler? Affeder inşallah. Yine değerli müminler söylüyorum, ancak isyan etmeyeceğiz. Sıkıntı musibetlere karşı sabır göstereceğiz ve aynı zamanda Allah'ın bizlere öğrettiği ize üzere inna lillah ve inna ileyhi raciun demek suretiyle o Allah'ın müjdelediği, onlara müjdeler vardır dediği kulları arasına girmeye çalışacağız inşallah. Allah bizleri ve bütün ümmeti Muhammed'i sabreden ve bu sabrının karşılığında dünyevi ve uhrevi saadeti elde eden kullarından eylesin. Amin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammed velhamdülillahi rabbil alemin. Rizaan lillahil Fatiha.